Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle İç mekanlarda mavi rengin kullanımını ve doğru kombinasyonlarını ele alacağız. Mavi renk, sakinleştirici, huzurlu ve dingin bir atmosfer yaratmak için mükemmel bir seçimdir. Aynı zamanda yaratıcılığı ve konsantrasyonu artırıcı etkileri de vardır. İç mekanlarda mavi renk kullanımı oldukça yaygındır. Özellikle mutfak, oturma odası, yatak odası, çocuk odası, banyo ve koridor gibi alanlarda sıklıkla tercih edilir. Mutfaklarda mavi renk, ferahlık ve temizlik hissi yaratır. Açık mavi tonları, küçük mutfakları daha geniş gösterirken, koyu mavi tonları ise daha modern ve sık bir görünüm kazandırır. Oturma odalarında mavi renk, rahatlatıcı ve huzurlu bir atmosfer yaratır. Açık mavi tonları, ferah ve aydınlık bir ortam oluştururken, koyu mavi tonları ise daha sofistike ve sık bir görünüm kazandırır. Yatak odalarında mavi renk, uykuya dalmayı kolaylaştırır ve dinlendirici bir atmosfer yaratır. Açık mavi tonları, sakinleştirici bir etki yaratırken, koyu mavi tonları ise daha romantik ve gizemli bir atmosfer oluşturur. Çocuk odalarında mavi renk, hayal gücünü ve yaratıcılığı besler. Açık mavi tonları, enerjik ve neşeli bir ortam oluştururken, koyu mavi tonları ise daha sakin ve huzurlu bir atmosfer yaratır. Banyolarda mavi renk, temizlik ve ferahlık hissi yaratır. Açık mavi tonları, banyoyu daha geniş gösterirken, koyu mavi tonları ise daha sık ve modern bir görünüm kazandırır. Koridorlarda mavi renk, derinlik ve perspektif hissi yaratır. Açık mavi tonları, koridoru daha geniş gösterirken, koyu mavi tonları ise daha gizemli ve sık bir görünüm kazandırır. Mavi rengi diğer renklerle kombinasyon halinde kullanmak, İç mekanınıza farklı bir hava katabilir. Mavi ile beyaz, temiz, ferah ve modern bir görünüm yaratır. Mavi ile siyah, sık, sofistike ve gizemli bir atmosfer oluşturur. Mavi ile gri, sakinleştirici, huzurlu ve dingin bir ortam yaratır. Mavi ile kırmızı, enerjik, canlı ve dikkat çekici bir görünüm kazandırır. Mavi ile pembe, romantik, yumuşak ve serin bir atmosfer oluşturur. Mavi ile sarı ve turuncu, neşeli, enerjik ve canlı bir ortam yaratır. Mavi ile kahverengi, sıcak, rahatlatıcı ve doğal bir görünüm kazandırır. Mavi ile bej, sakinleştirici, huzurlu ve sık bir atmosfer oluşturur. Mavi ile yeşil, doğayla uyumlu, ferah ve dingin bir ortam yaratır. Mavi renk, İç mekanlarınıza farklı bir hava katmak için harika bir seçenektir.
Doğru kombinasyonları kullanarak hayalinizdeki mekanı yaratabilirsiniz. Umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle IC mekanlarda mavi rengin kullanımına dair harika fikirler paylaşacağım. Mavi, sakinleştirici ve huzur verici bir renk olarak bilinir ve evlerimize sıklık ve zarafet katar. Peki, maviyi IC mekanlarda nasıl kullanabiliriz? Gelin birlikte keşfedelim. İlk olarak, altın ve gümüş gibi metallerle maviyi birleştirerek sık ve sofistike bir görünüm elde edebilirsiniz. Altın, mavi ile mükemmel bir kontrast oluşturur ve mekanınıza lüks bir hava katar. Gümüş ise daha modern ve minimalist bir görünüm sunar. Maviyi duvarlarda kullanmak, mekanınıza derinlik ve karakter kazandırmanın harika bir yoludur. Açık mavi tonları, mekanı daha geniş ve ferah gösterirken, koyu mavi tonları ise daha dramatik ve sofistike bir atmosfer yaratır. Zeminlerde maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve modernlik katar. Açık mavi tonları, özellikle küçük mekanlarda ferah bir görünüm yaratırken, koyu mavi tonları ise daha büyük mekanlarda dramatik bir etki yaratır. Tavanlarda maviyi kullanmak, mekanınıza ozgunluk katmanın harika bir yoludur. Açık mavi tonları, mekanı daha yüksek gösterirken, koyu mavi tonları ise daha düşük bir tavan hissi yaratır. Kapılarda maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve renk katmanın harika bir yoludur. Açık mavi tonları, mekanı daha ferah gösterirken, koyu mavi tonları ise daha dramatik bir etki yaratır. Aksesuarlar ve mobilyalarda maviyi kullanmak, mekanınıza renk ve canlılık katmanın harika bir yoludur. Mavi yastıklar, perdeler, halılar ve vazo gibi aksesuarlar, mekanınıza sıklık ve zarafet katar. Mobilyalarda maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve modernlik katar. Mavi koltuklar, kanepeler ve sandalyeler, mekanınıza renk ve canlılık katar. Tekstilde maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve zarafet katar. Mavi perdeler, yatak örtüleri ve kilimler, mekanınıza renk ve canlılık katar. Duvar kağıdında maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve karakter kazandırmanın harika bir yoludur. Mavi duvar kağıtları, mekanınıza derinlik ve görsel çekicilik katar. Dekorasyonlarda maviyi kullanmak, mekanınıza sıklık ve zarafet katar. Mavi vazo, mumluk, resim çerçevesi ve diğer dekorasyon ürünleri, mekanınıza renk ve canlılık katar. Şimdi, maviyi farklı stillerde nasıl kullanabileceğimize bakalım. Çağdaş tarzda maviyi kullanmak için, açık mavi tonlarını tercih edebilir ve beyaz, gri ve siyah gibi nötr renklerle kombinleyebilirsiniz. Klasik tarzda maviyi kullanmak için koyu mavi tonlarını tercih edebilir ve altın, gümüş ve krem gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. Country tarzda maviyi kullanmak için açık mavi tonlarını tercih edebilir ve beyaz, krem ve kahverengi gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. Provence tarzda maviyi kullanmak için açık mavi tonlarını tercih edebilir ve beyaz, krem ve lavanta gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. Denizcilik tarzda maviyi kullanmak için koyu mavi tonlarını tercih edebilir ve beyaz, kırmızı ve sarı gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. Loft tarzda maviyi kullanmak için açık mavi tonlarını tercih edebilir ve gri, siyah ve beyaz gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. İskandinav tarzında maviyi kullanmak için açık mavi tonlarını tercih edebilir ve beyaz, gri ve ahşap gibi renklerle kombinleyebilirsiniz. Umarım bu bilgiler size maviyi IC mekanlarda nasıl kullanacağınız konusunda fikir verir. Unutmayın, maviyi kullanırken kendi zevkinizi ve tarzınızı yansıtmaktan çekinmeyin.